Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih on sekiz Kasım Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto para dünyasının eski coinlerinden olan X R P son bir haftada yüzde yüzden fazla gösterdiği yükselişle yatırımcısının yüzünü güldürdü. Donald Trump'ın başkanlığıyla Gary Gensler'ın görevinden ayrılmasına kesin gözüyle bakılması da yükselişin en büyük sebeplerinden biri oldu. X R P üç yıl aradan sonra bir dolara geçerken Ripple C E O'su Brad Garlinghouse ise yükselişi değerlendirdi. Fox Business'a konuşan Garlinghouse, "Bu bir sürpriz değil. S E C Amerikan şirketlerini manipüle ediyordu. Ama şimdi bu ortadan kalktı. Gidişata şaşırmamalıyız" dedi. Garlinghouse, Trump'la görüşüp görüşmediği sorusuna ise cevap vermedi. Ancak detay veremem diyerek yalanlamada geçmedi. Zincirüstü analiz firması CryptoQuant'ın C E O'su Qiang Zhu, Bitcoin'de şu an için gidilebilecek üst sınırın yüz otuz beş bin dolar olduğunu belirtti. X hesabından kripto para piyasasını değerlendiren Zhu, "Bir boğa sezonundayız, Bitcoin yükselecek" dedi. İlk etapta kısa vadede bir düşüş beklediğini ve yanıldığını belirten Zhu, "Ayı sezonu demek istememiştim. Sadece düzeltme bekliyordum" ifadelerini kullandı. Zhu ayrıca, Bitcoin piyasasına akan toplam sermayeye baktığınızda şu anki üst seviye yüz otuz beş bin dolar gibi gözüküyor dedi. Amerika Birleşik Devletleri'nde Bitcoin'in stratejik rezerv olup olmayacağı her geçen gün daha sesli şekilde konuşuluyor. Bu konuda son iddia ise Trump'ın Bitcoin adımlarının arkasındaki en önemli isimlerden biri olan David Bailey'den geldi. Bailey, X hesabından bazı uzmanlardan aldığım bilgilere göre başkanın kongre onayı olmadan Bitcoin stratejik rezervi oluşturma hakkı bulunuyor. on milyarlarca dolarlık alım yapılabilir dedi. Bitcoin Magazin C E O'su daha büyük meblağlar içinse kongre onayının şart olduğunu ifade etti. MicroStrategy kurucusu Michael Saylor verdiği bir röportajda kırk iki milyar dolarlık Bitcoin alım planlarını öne çekebileceklerini ifade etti. Saylor, "Hissedarlarımız bizden sürekli Bitcoin almamızı istiyor ve biz de onların isteklerine karşılık verdik. Piyasa şu anda bir coşku içinde. Bu nedenle bu planımızı iki üç yıllık sürenin de önüne çekebiliriz" dedi. Bitcoin Spot E T F ürünü de olan VanEck şirketinde dijital varlıklardan sorumlu yönetici olan Matthew Sigel, iki bin yirmi beş yılında Bitcoin'in yüz seksen bin dolara ulaşmasını beklediğini belirtti. A B D medyasından C N B C'nin yayınına katılan Sigel, "Şu anda hiçbir teknik direncin olmadığı bölgede ilerliyoruz. Önümüzdeki iki çeyrek boyunca Bitcoin'in birçok yeni rekor kıracağını düşünüyoruz" dedi. VanEck yöneticisi fiyat hedefinin ise yüz seksen bin dolar olduğunu söyledi. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.